Bu dünyada zerre kadar iyilik yapan ve zerre kadar kötülük yapan bu dünyada karşılığını almadan ölmez. Öbür dünyada da karşılığını görmeden mahşerden geçer. Zerre kadar iyilik kaybolmaz, zerre kadar kötülük de kaybolmaz. Ve zerre kadar kötülük yapan bu dünyada onu görmeden ahirete göçmez. Mahşerde de ödülünü veya cezasını görmeden, onun sorgusunu vermeden cennete geçmez, cehenneme. Bizler en çok yaptığımız hata çenemizi tutamamamız. Çenemizi tutamamamız insanların başına çok büyük bela açar. Tüm huzursuzluklar insanların çenesinden kaynaklanır. Bereketsizlik de ondan kaynaklanır. İş yaparsın, söylersin, nazar değer. Ondan sonra aldığın paranın bereketini görmezsin. Eve gidince dersin ki ya ben bu kadar iş yaptım ama para yok. Ya da ne oldu? Kenara hizmet içinde dahil, kendin içinde dahil bir kuruş koyamazsın. Çünkü nazara gelir, bereket alır. İnsan öyledir ki kendini aynada görür, güzel der. Lakin kendini insanda gördü mü karşıdakini çirkin, kendini kibirden iyi. Unutmayın ki Allah-u Teala başınıza ufak bir hastalık, bir musibet, bir sıkıntı veriyorsa bu sizin imtihanınızdır. Dilinize gelir ise Allah-u Teala beni görüyor. Hasbinallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Allah-u Teala bana kefildir ve vekilimdir ve ben ona teslim oldum deyip de sineye çekmez, sabır ve şükretmez. Dile gelirse başım ağrıyordu, midem ağrıyordu, gözüm ağrıyordu, bana hep şu oluyordu, bu oluyordu. Allah onun daha fazlasını sana verir. Konuştukça daha da fazlasını verir. Konuştukça daha da fazlasını verir. En sonunda o musibeti kaldıramayacağın kadar gelirsin, o hale kadar gelirsin. Ondan sonra çok konuştuğun için imandan olursun. Şirke düşersin, isyana düşersin. Ondan dolayı başınıza gelenlerin birçok şeyi çenenizden ve imtihanlarınızı dillendirmenizdendir. İmtihanlarınızı dillendirmenizdendir. Dillendirmeseniz, sussanız, sabretseniz o gelip geçecek. Her şey dilinize gelmesi imtihanlarınızı büyütüyor. Bu konuda pirler de bir şey yapmaz. Size diyeceği ilaç sabret. Yani midem ağrıdı, karnım ağrıdı, evde hatundan küstüm, babamdan kavga ettim, anamdan şunu yaşadım, kadından kocamdan bunu yaşadım. Bunları çok dile getirip de pirlerinize de anlatmanız, pirlerinize anlatmanız, pirlerinizden de dua beklemeniz için bilen dile getirmeniz, pirlerin size himmet etmemesine, edememesine sebeptir. Çünkü Allah o anda mühür vurur. O kapıya mühür vurduğu zaman o kapı açılmaz. O kapıdan sizin için nimet, bereket gelmez. En iyi derdini bilen, insanların halini bilen Allah'tır. Allah Celle Celaluhu'nun bildirdiği pirler de bilir, izler. Himmet zamanı himmet, bereket zamanı bereket, sabır zamanı sabır, şükür zamanı şükür, mutluluk zamanı mutluluk, eğlence zamanı gerekirse Müslüman da eğlenir eğlence ama her şey zamanıylandır. Zamanı gelmeden istediğiniz her şey başınıza bela olacağı gibi hayırların da önünü kesip hayırsızlıkların da kapısını açılmasına sebep olur. O yüzden Allah'ım sen merhamet sahibisin, sen rahmet sahibisin. Benim hacetimi ve benim dileğimi biliyorsun. Benim sıkıntımı biliyorsun. Sen hayırlısını nasip eyle dedikten sonra, sen ne eylersen güzel eyler dedikten sonra Ağzı kapatmak, akla mühür vurmak, bir daha da ve bir daha da Allah'ım bunu bana vermedin. Ya da Allah'a bunu söyledikten sonra pirim şöyle bir durum var, dostum böyle durum var, bunu halledelim demek edepsizlik. Çünkü sen işini Allah'a havale ettin. Ondan sonra senin söylediğin her kelam mühür olarak işlenir, derdinin büyümesine sebep olur ve yardım edecek bir insanoğlu ya da vesile olacak bir hayır kapısı bulamazsın. Yaptığımız hatalardan biri de budur.